14 Haziran. Arıların olduğu yere geldim. Bir hafta 10 gündür hava yağışlı. Burada bir de dolu gerçekleşti. Doludan dolayı tüm yer çiçekleri tamamen kırıldı. Bal vermez oldu. Doludan sonra da birden bal verimi azaldı zaten. Şu anda katlı bir kovanın önündeyiz. Kat atmışım. Arada ızgara var. Son 3 çerçeve dışında diğer çerçevelerin hepsini kabartmışlar. Katı kaldırdığımda belli oranda balı da var. Arkadaşlar, verimli arıcılık yapmak için uğraşıyoruz. Ve bunun için de farklı yöntemler deniyoruz. En verimli arıcılık nasıl yapılır? Bana göresini ben anlatayım. Ana arıları kendimiz üretmeliyiz. Kaliteli üretmeliyiz. Kaliteli ana arılardan üretmeliyiz. Öncesinde ana arı üretirken öncesinde ve sonrasında başlatıcı kovanlarımızın beslenmesi, her türlü işi, larva transferi yaparken larvanın yaşı, bütün detaylara dikkat ederek, iyi besleyerek anarlarımızı üretmeliyiz. Bunun dışında iyi bir besleme rejimi yapmalıyız. Ben besleme rejiminden kastedilen arının balı bittiğinde balı alır almaz bütün ihtiyacını neredeyse veriyorum. Bir daha da sonbaharda da uğraşmıyorum. İlkbaharda da çok fazla beni uğraştırmıyor. Birçok kovanım ilkbaharda kendi kendine yetebilecek kadar kıştan çıkıyorlar. İyi bir ana arı üretimi, iyi bir besleme rejimi ve güçlü kolonilerle çalışmak herhalde verimliliğin 3 ana önemli şartı. Rahmetli Muhsin Doğaroğlu'nun destekleme kovan şekli var. Bunlar yapılabilir ama bir arılıkta arıların yarısını bazı arıları desteklemek için kullanıyorsak, isterseniz bal aldığınız kovanlardan 30'ar kilo bal alın. Ortalamaya döktüğünüzde alacağınız bal 15 kilogramdır ve bence de verimli bir arıcılık olmamış olur. Bunlara dikkat ederek arıcılık yapılırsa daha verimli olacağını düşünüyorum. Son birkaç yıldır kışa olabildiğince güçlü arılarla girmeye çalışıyorum. Bütün arıcılık kitaplarında yazıyor, kışa girerken zayıf kolonilerinizi birleştirin diye. Oysa kendimde de o his vardı. Bir ana arılı kovan çok kıymetli. Bu gözle bakıyoruz. Oysa arkadaşlar, ana arılı kovan değil, güçlü kovan kıymetli. Çok güçlü kovanlar her aralıkta var. Onlar 30 kilo, 40 kilo, 50 kilo bal yapıyorlar. Bizim burada o civarlara 50 kiloya çıkanlar olmuyor da.
Yapıyor birçok arıcı arkadaşım. Her arı bu kadar güçlü olsa bal yapar mı? Yapar. O zaman 100 tane kovanın olacağına 40 tane çok güçlü arın olsun, daha verimli bir arıcılık yaparız diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın, selametle kalın.